Awesome.
MS var.
Ya bende mi lag var ya? MS var değil mi?
Almıyor hiç. Ya bir loot al artık ya.
Çok çok bir yemek var. Helal. Kim vurdu? Ona göre gideyim. PAYN abiye saldırıyorlar.
Kral oyna bizim adamı. Tek bırakmayalım.
Awesome. Awesome.
Bomba vereyim mi abi patlat?
Canı bir lan adamın.
Helal abi.
Aha.
Watch out.
Adam evde. Çıktı. Lan can at can at.
Awesome. Watch out.
Şu ağaç ağaç ağaç. Çok sağlam vurdu orası.
Nakladım.
Awesome.
Sis yok.
Tamam kanka bana sis atıp atabilecek misin?
Awesome. Thanks.
Bura geldi. Önüm geldi.
Sis yok abi ona göre.
Tamam 3 numara sis varsa şuraya at.
Watch out. Awesome.
Sis yok.
Awesome.
Ben eve geçtim tekrar.
Tam nakını çektin mi?
Watch out.
Orada çektim.
Bir kaldı.
Az ama bir SS var.
Bekle abi geldim.
3 numara gelebileceğim, alan gelmedi.
Geldim.
PS'si var onun. Cam basıyor.
Ben seni kurtaracağım.
Görüyorum da. Tek mi onu bilmiyorum.
Baygın yaptık. Onu çektik.
Alana gitmemiz lazım ya. Alan çok uzak.
Aman çok geride kaldı. Evlere gidelim. İki numara Arif abi evlere gidelim. Belki ses çıkar.
Mole attı oraya.
Awesome. Thanks.
Ama ben de
Awesome.
10 kilo oldu lan.
Son burada.
Awesome.
bir şey yok, bir şey yok. Nasıl içecek?
I need attachments.
Neyse siz gidin. Ben
I got supplies.
naklatayım mı kendimi yoksa?
Bunda. Bayağı abi kaldı. Alo. Helal.
Excellent work.
Dur, dur, dur.